Üstad Hazretleri Urfa'ya göndermiş olduğu hayatı bin dokuz yüz birde
He? Kime? Ali Rıza. Ali. Al çek. Arif.
kitaplarından birisidir. Orada da Ahmet Feyzi Kul abinin Afyon hapsindeki mektup yazmış. O mektubu da Üstad Hazretleri almış ve buraya derc etmiş. Bu mektup ne zaman yazılmış onu da evvela söyleyeyim. Evet. Afyon Medrese Yusufiyesi Ramazan-ı Şerif yirmi altı. bin dokuz yüz Cuma. Sonunda Pür kusur, Çare pür kusur, pür alel, pür mesaib Ahmet Feyzi. Bunun böyle e, Hazretleri bu da var bu.
Bir dakika Badıllı Abi kardeşler. Bir dakika, tamam anlıyoruz, ses gelmiyor. Burada bir dakika. Mikrofon şey kopmuş, tel kopmuş ha. Yaptılar mı? Ses, gel ses geliyor mu bundan? Ya bir kopukluk var mikrofonlarda da ses geliyor. Sessiz dursak anlaşılır.
Mektup uzundur. Bir kısmı Risale-i Nur'la olan alakadar, yani Risale-i Nur'u sadeleştirerek bir mecmua ile neşretmek hakkındaki kısmını okuyacağım. Onu okuyacağım diyor. Şöyle diyor bir, bir kısmı. Ben gece gündüz dualarımda Ya Rab bana emanet ettiğin bütün serveti ve kardeşimi ve zevcelerimi ve evlatlarımı hizmet-i kutsiyen ve rızayı akdesin için hasır ve taksis et ve istihdam et diye yalvarıyorum. Kutsi üstadımın da bu biçareler için o nevi nazar şefkatlerini o yolda ve dualarını niyaz ve istirham eylerim. Hele kardeşim Mehmet Emin hakik, hakikat, hakikaten duayı müşfikanınıza kesbi istihkak edecek derecede bilhassa bu sefer pek fazla ibraz-ı sadakat etmiştir. Yazdığı mektuplarda mübarek el ve ayaklarınızı öptüğünü size iblağım için mütemadiyen yalvarmaktadır. Faruk, Arif, Said, Nuri olan Zevat zürriyet herhalde diyor. Masum kölemizin ve annelerinin de Nur ordusunda hakikat ve hidayet hizmetinde yer almaları için duayı kutsiyenizi ayrıca ve pederane şefkatim cihetiyle istirham ederim. Merhum peder ve validemi unutmamanızı yalvarırım. Benim kusurlarıma bakma sevgili üstadım. Bu yazı bizzat kendi kalemidir. Ahmet Feyzi Efendi.
Sizi bazı ahvalde izdıraba sevk ettiğim vaki oldu. Fakat bütün bunlar hüsn-i hizmet aşkının bir tezahüründen başka bir şey değildir. Sizin azat kabul etmez bir memlükünüzüm ve daima inşallah öyle kalacağım. Gerçi Hüsrev ve Tahiri gibi kahramanlar ayarında olmadığımı biliyorum. Ve onlar gibi katıksız ve saf hizmet ruhunu taşıyamadım. Bu bir nevi hastalık mahiyetindeki bazı zaaflarımdan ileri geliyor. Haşa bir nevi itimatsızlık, daha iyi kavramak ve daha vazih ve etraflı anlamak için tahkik ve tetkike pek fazla müptelayım. Risale-i Nur'un desatir aliyesini bütün vücuh-u kainata tatbik etmek. Biraz çok mühim. Risale-i Nur'un desatir aliyesini bütün vücuh-u kainata, kainatın bütün her cihetine tatbik etmek ve onların hudutsuz ihatasını ve kainat şumul azametlerini tezahür ettirmek için Kitab-ı Kebir-i kainatın her sayfasını, her satırını tam bir ilmi ehliyetle ve riyazi kat'iyetle tamaşa etmek ve okumak için bütün şuabat-ı ulûm ve fünûna meylim sonsuz bir ibtila halindedir. Huzurunuza arz ettiğim yazılar ise sırf sevgili üstadımızın tasih veya tesvibini elde etmek maksadına binaendir. Dersim doğru mudur, nereleri hatadır demek içindir. Gerek kaydettiğim bazı ilmi hakikatler ve gerek bazı tevcihler hakikate uygun mudur diye sevgili üstadımdan istifsarda bulunmak için. Bulunmak için Arapçaya çok fazla hevesim de sonsuz ilim ve tahkik aşk, aşkından, Arapçaya çok fazla hevesim de sonsuz ilim ve tahkik aşkından ileri gelir. Birçok hakikatleri ve fikirleri hiç tereddüt etmeden sevgili üstadımın pişgahına arz etmekliyim ve onların sui edep olup olmayacağını düşün, düşünmemekliğim, sırf açık yürekliliğimin ve safvetimin ve hakikat ve ilim aşkına fert-i meclubiyetimin bir tezahüründen başka bir şey değildir. Ne yapalım sevgili üstadım? Beni de böyle kusurlarımla kabul et. Risale-i Nur camiası içinde bir de böylesi bulunsun. Belki icabında bu kabil bir talebeniz, talebenizin de bulunması faydalıdır. Benim şahsi hususiyetlerim bana münhasır kalsın. Ben de bu sahada hizmette bulun bulunayım. Fikri tahkikten tevellüd edecek füyuzatla Risale-i Nur'un zerrin sahası, altın, zerrin sahası daha çok parlasın. Şurası muhakkak ki bütün dünya sizi inkar etse, siz de onların inkarlarını tasdikle onlarla beraber olsanız, bu biçarenin azami bir kuvvet ve metanetle sizi ve davanızı ve temsil ettiğiniz kutsi hakikati dava ve ispattan ve sizin için kat'i şehadetten feragat etmesine imkan ve ihtimal yoktur.
Bu ancak feyz-i tahkikin verdiği bir metanettir. Müdafalardaki sarsılmaz ve kat'i hakikatler ve davalar kuvvetini bütün bu feyz, bir fey, bu feyz-i tahkikten almıştır. Bırakınız ben de nurun bir muhakkik ve müdakkiki olayım. Benim faaliyet saham da tefekkürü ve tahkiki olsun. Her büyük kumandanın mahiyetinde fikri ve tertibi sahayı idare eden bir erkan-ı harp, erkan-ı harp dairesi vardır. Kumandanın fermanı dahilinde bu fikri sahanın inkişaflarını hazırlıyor ve kumandanına arz eder. Siz ki en büyük mana kumandanısınız. Elbette sizin izhar ettiğiniz büyük davalar için bir taraf bir şahid ilmi ve tahkiki esaslarla hareket eden bir şahid adil lazımdır. Fikir ve tetkik sahasında çalışan bir vazifedar lazımdır. Bütün azimle beraber bu, bu biçareye ifaze ve himmet buyurursanız, ümit ederim ki sizin kutsi himmetinizle Cenab-ı Hak kendisine tevfik ihsan eder. Benim sırf hüsnü niyetle ve hizmet ve maslahat düşüncesiyle ve sırf meşveret ve istizan, yani izin almak maksadıyla yaptığım bazı cüretkarlıklar size bir tevehhüş vermesin. Risale-i Nur'un ve onun kutsi tercümanının ezeliyen ve ebediyen malı olan bu biçare, bu biçareden nura halisane hizmetten ve kat'i sadakatten ve canı başla gayretten ve azami sekinet ve temkinden ve azami ihtiyat ve tebessurdan, yani gözleme, başka inşallah bir şey zuhur et, etmeyecektir. İnşallah onda hakiki ve nur, nur-u kutsiyi dünya ve uhra, ve dünya ve uhra makasıdın, makasıdına alet etmek, enaniyet ve hodfuruşluk gibi fazihaler kutsi üstadımın himmetiyle görülmeyecektir. Üstadının duası bu biçareyi münafi ihlas ahvaldan ve lüzumsuz ve zararlı if ifratkarlıktan inşallah daima muhafaza edecektir. Bütün varlığını emrinize hasır ve tahsis etmiş bu biçareyi kusurlarıyla kabul ediniz. Zaaflarıyla ve manevi hastalıklarıyla seviniz ve onu ihyakar ve şefkatli nazarınızın atıfatından ayırmayınız sevgili üstadım. Kapınıza her an dilenci olan bu biçare Ahmet Feyzi'yi red etmeyiniz. Bütün kusurlarıyla beraber. O sizin öz memlükünüzdür. Tembelliklerini nazar-ı müsamahayla görünüz ve affediniz. O size daima <clears throat> nazlanacaktır. Kovsanız dahi kapınızdan gitmeyecektir. Hasretle ve hürmetle el ve ayaklarınızdan öperim. Biçare pür kusur, pür alil, pür mesaib. Ahmet Feyzi. Afyon Medrese Yusufiyesi Ramazan-ı Şerif yirmi altıncı Cumartesi. Mektubun başını okumadım. Diyor ki bir mecmua ile Risale-i Nur herkes anlayacağı bir dille neşredelim. O mektup yazıyor Üstad Hazretleri, ondan sonra şunu cevap veriyor kendisine.
Kendisi bizzat değil, şeye veriyor. Efendim, şunun ben fotokopisini çektim. Bu üstadın kendi yazısı. Ahmet Feyzi'nin sadakatinin de bir şeysi. Ondan sonra hemen kesiyor, vazgeçiyor. Daha o, o işte davada hiç bulunmuyor. Şöyle diyor, Ceylan bu mahremdir, bak sonra yırt. Ben bir ihtara binaen bir pusla Feyzi'ye yazdım. Sen onu gördün mü? Sen anla ki ne ile meşguldür. Cevap vermedi. Başka şeyler yazdı. Bir mecmuayla Risale-i Nur'u sadeleştirerek neşret, e, neşredeceğiz diye manasız bir şeyler yazdı. Sakın Şemsi gibi nurları tağyir etmesin. İstanbul'daki vaiz Şemseddin Yeşil. Bu ne öyle fakat Üstad ondan sonra Ahmet Feyzi şeyin Sungur abi de o günlerde orada hapiste şey geliyordu. Efendim İnebolulu Fakazlı İbrahim abi birkaç kere anlattı. Ben de bulundum. Ahmet Feyzi Efendi geldi. Uzun uzun bunu anlattı üstada. Bu meselenin mahiyetini daha çok revaç bulacağını Risale-i Nur. Üstad dinledi, dinledi, dinledi. Ondan sonra dedi ki kardeşim Feyzi, ben sana onu yapma demiyorum. Fakat yaptığın takdirde, öyle bir şey yaptığın takdirde onun üstüne ismini yazmazsın. O takdirde o, o eser artık benim değildir demiş. Ve ondan sonra Feyzi Efendi tamamen vazgeçti. Fakat bu öbürleri yüz kere bunu duymuşlar, bütün bunları hala vazgeçmiyorlar. Sungur abinin yaptığı bedduayı ben de o bedduayı ediyorum her yerde.
Sungur abinin yaptığı bedduayı ben de her yerde yapıyorum diyor abi.